Gerçekten zavallısın ya. Ne diyorsun ya? Sen manyak mısın? Geri zekalı. Ya sabır. <laughs> Sana ne? Asıl sana hayrola. Niye halt ettin geri zekalı seni? Çekil defol hadi. Çok düşüncelisin, çok sağ ol. Geri zekalı. Sen kimsin? Gitsene. Ferit çık. Düzelt şu durumu. Çok komik. Burası Antep oğlum. Ee? Bana kes sesini dedim değil mi? Defol git lan buradan. Öldürürüm seni. Sana ne bundan? Hayır yani ne olurmuş. Nesin sen ya? Allah da senin belanı versin ya. O yalıyı sizin başınıza yıkarım. Erkeksin ya.